Paketleyelim
Korkmaz ailesi, Hicran'ın paraları yakmasının ardından darmadağın olmuşken, bu olayın yankıları sürmektedir. Kahraman, suçluluk duygusuyla boğuşurken, farkında olmadan kendisini daha büyük bir felaketin içine sürüklemektedir. Onu bekleyen tehlike, ailesinin kaderini tamamen değiştirebilir.
Paketleyelim arkadaşı.
Bırak kardeşimi! Bırak! Gerçekten kardeşimi dövmeye mi geldin? Nasıl bir insansın?
Rüya ile biz sözlendik.
Hem de kimle biliyor musunuz?
Rüyaymış adı onunla.
Koray, Menekşe'ye sinsice mesaj atan kişinin peşine düşmüştür. Ancak ulaştığı ipuçları, onu çok daha tehlikeli bir gerçeğin kapısına getirir. Bu durum sadece Menekşe'yi değil, Koray'ı da riske atacaktır. Öte yandan kebapçıda işlerin kötüye gitmesiyle Raci ve Gülcan iyice köşeye sıkışır. Çözüm yolu ararken beklenmedik bir teklifle karşılaşırlar. Ancak bu teklif, göründüğü kadar masum değildir. Leo'nun Pelinsu'yu kendinden uzaklaştırma çabaları, Pelinsu'yu daha da hırslı hale getirir. Aralarındaki çekişme yeni bir boyuta ulaşırken, Leo için durum giderek içinden çıkılmaz bir hale gelir. Hicran, evini geçindirebilmek için yeni bir işe girer. Ancak bu işin sandığı kadar kolay olmayacağını kısa sürede fark eder. Çalıştığı yerde büyük bir skandalın ortasında kalınca, kendini temize çıkarmak için zorlu bir mücadele vermek zorunda kalır. Bu sırada Gündoğan Koleji'nde sürpriz gelişmeler yaşanır. Aşk itirafları, yeni dostluklar ve büyük yüzleşmelerle dolu anlar izleyiciyi bekliyor. Ancak bölümün en büyük olayı, kahramanın başına gelecek olan felaket olacaktır. Farkında olmadan girdiği bu yol, onu geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükleyecektir. Peki, kahraman bu tehlikeden kurtulabilecek mi? Hicran, yaşadığı skandalın içinden çıkabilecek mi? Kardelenler dokuzuncu bölümde heyecan dorukta. İzleyiciyi şok eden olaylarla dolu bir bölüm geliyor.